Covid on dokuz krizi arz, talep ve finans şoklarının eş anlı oluşmasına dayalı çok boyutlu sistemik bir kriz olarak yaşanıyor. Kriz Türkiye'yi iki bin on sekiz finansal krizinin etkilerinin tamamıyla çözümlenmediği, ulusal ekonominin yıpranmış dengelerinin henüz onarılmamış olduğu bir konjonktürde etkiliyor. Bütçe açığının milli gelirin yüzde üçüne ulaştığı, yüksek enflasyon ve dövizde belirsizliğin hüküm sürdüğü bu ortamda etkili kamu politikalarının uygulanması için manevra alanı daralmıştır. Krize karşı ulusal ekonominin sadece daha bol kredi ve hane halklarını daha da yoğun borçlandırmaya dayalı tüketim üzerinden canlandırılabileceği düşüncesi bir yanılsamadır. Kamu kaynaklarının israfına yol açmakta, ekonomide güveni sarsmaktadır. Ekonomi idaresinin şu ana değin uygulamakta olduğu destekleme politikaları dağınık görünümdedir. Maddi kaynakları rastgele oluşturulmuş ve anlık siyasi çıkar hesaplarına dayandırılmıştır. Bu koşulları gözeterek salgının olumsuz etkilerini göğüsleyebilecek alternatif bir ekonomik destekleme paketi öngörüyoruz. Bu paketin önceliği hane halkları emek gelirlerinin desteklenmesidir. Bunun kamu kesiminden doğrudan gelir desteği biçiminde uygulanmasını düşünüyoruz. Söz konusu emek gelir desteği paketinin unsurları şöyle özetlenebilir. bir. Krizde işini kaybeden kişilerin kayıtlı iş gücü ortalama ücretinin yüzde ellisine tekabül edecek sürekli bir gelir transferi ile desteklenmesi. Küçük ve orta boy şirketlerin ve kendi hesabına çalışan kesimin desteklenmesi. Kamunun toplam tüketim harcamalarının yüzde yirmi düzeyinde artırılarak tüketim talebinin uyarılması. Model sonuçları, emek gelirleri destek paketinin mali yükünün yüz yirmi üç milyar Türk lirası düzeyinde olacağını ve bu rakamın da iki bin on dokuz milli gelirin yüzde iki nokta dokuzuna ulaşacağını gösteriyor. Böylesi bir paketin uygulanması neticesinde hane halkları ücret geliri kayıplarının yüzde seksen beşi telafi edilebiliyor ve milli gelir salgının yaratması muhtemel düzeye göre yüzde altmışlık bir kazanımla geri çıkıyor. İşsizlik oranı salgındaki öngördüğümüz yüzde otuz düzeyinden yüzde on yediye düşürülebiliyor. Parça parça uygulamaya konulan mevcut destekler ile karşılaştırıldığında net olarak odaklanmış ve sınırları şeffaf olarak çizilmiş böylesi bir alternatif programın çok daha etkili olabileceğini düşünüyoruz. Sunduğumuz alternatif iktisadi politika tasarımının en önemli özelliği, ulusal ekonominin bütününü ve bütçe kısıtlarını gözeten gerçekçi bir kurguya dayanmasıdır.
Modelimize göre yüz yirmi üç milyar Türk lirası tutarındaki alternatif destek paketinin hem emeğin gelir düzeyini koruyabildiğini hem de tüm iktisadi aktivitelere yayılmış genel denge mekanizmalarının işleyişi sayesinde ulusal ekonominin bütününde olumlu bir etki yaratacağını savunmaktayız. Bu olumlu etkilerin milli gelirdeki daralmayı geriletebileceği ve işsizlikle mücadelede çok daha etkin ve olumlu sonuçlar alınabileceğini öngörüyoruz.